Futbol Net'e hoş geldiniz. Murat Kosova ile beraberiz. Futbol Net'te bugün transferin son günü. Çok ilgi çekici bir hafta sonu yaşadık. Süper Lig'de öyle ama bir yandan da Premier Lig'de de kafalar karışık Murat Kosova. Yani
U two'nun bir parçası vardı. Hani Bloody Monday miydi onun?
hangisi? <laughs> Sunday o tabii şey İRA, e, İrlanda Kurtuluş Ordusu şey yani Kanlı Pazar, Bloody Sun.
Bloody Sunday oldu. Yani hangi günde hatırlamıyorum şarkı. O da Bloody Sunday'di değil mi?
Evet.
İşte öyle bir şey oldu yani.
Ee, şimdi
Ya şöyle, o madem oradan girdin hemen kısaca düşüncelerimi ifade edeyim. Bir daha da bu konuda konuşmayacağım.
öyle mi?
<laughs> Şaka bir tarafa. Ee, aylar önce, yani dün akşam Rıdvan abinin kulaklarını da çınlattım. Aylar önce daha Şampiyonlar Ligi son sekiz başlamadan bu pandemi sonrası çok acayip skorlar görebiliriz diye defalarca söyledi. Mesela Barcelona'nın sekiz yemesi. Ya şimdi Manchester maçını seyrettim ben. Liverpool seyredemedim. Yayındaydım. Ee, son bölümünü açtığımda bir şok geçirdim. Sadece son dakikalarını görebildim. Ee, çok erken on kişi kaldı Manchester United.
altmış küsur.
Çok erken. Yani on kişi kaldığında da ya bir sıfır mağluptu ya da iki birdi. Hatırlamıyorum. Yani hani maç kopmamıştı. Maç kırmızı karttan sonra koptu Manchester'da. Ha, Manchester'ın da problemleri var da normal şartlarda o maçın altı bir bitmesi, yani seksen dakika, yetmiş beş dakika, yani öyle bir süreden bahsediyorum bir kişi eksik oynamaktan.
Evet.
Ama Liverpool'u e, yani şimdi bir tek Adrian üstünden gidilmez. Yani e, Klopp da onu korumuş ama e, Karius'u aratıyor her kaleye geçtiğinde Adrian'da. Yani bir vakası mutlaka var her maç başına.
Aslında Adrian ilk e, Alisson Becker sakatlandığında kaleye geçtiğinde geçen sezon ilk üç dört maç hatırlı
Ama birkaç tane de yaktı. Ya takım kurtardı. Yine böyle acayip hatalarla goller yedirdi. Her neyse zaten bahane değil. Yani bu hakikaten tarihi bir skor. Ama dediğim gibi yani Rıdvan abinin dediğine geldi.
bin dokuz yüz altmış üçten beri ilk defa yedi gol yiyor.
Yani çok acayip skorlar göreceğiz dedi. İşte mesela beş kupalı Bayern'in sahasında dört yemesi.
Hoffenheim'dan dört yemiş.
Mesela yani
Ya dün de Hertha Berlin karşısında seksen yedide öne geçiyor üç iki.
dört üç oldu değil mi? Lewandowski.
Yiyor üç üçü, dördüncüyü son anda penaltıdan atıyor.
Evet.
Yani şöyle bir şey var. Takımlarda hani şunu bekleyebilirim. Hiç hazır olmayan takımlar, pandemiden çok olumsuz etkilenmiş takımlar ve arka arkaya çorap söküğü gibi işte Schalke sıfır dört, sekiz yedi, dört yedi, yani çok kötü teknik direktörle anında yollar ayrıldı ama şimdi Leicester City gidiyor Manchester City'ye beş gol atıyor.
Çok enteresan ya.
Sonra dönüyor West Ham'dan üç gol yiyor.
üç yiyor Aslında. Evet.
Yani Liverpool, Leeds United maçı, tamam Leeds hücumcu bir takım kabul ediyorum ama arka arkaya goller yiyor. Sonra zar zor dört üç, yani e, çok olağanüstü dalgalanmalar var takımda.
dört üç kazandı.
E, psikolojik olarak, mental olarak oyuncular herhalde yüzde yüzleriyle sadece futbolu ya da basketbolu düşünmüyorlar.
Katılıyorum.
Yani açıklanmaya muhtaç bir şey var orada.
Zaten hocanın analizinin çıktığı nokta evet.
Yani ben dışarıdan bakarak bir gazeteci, yorumcu gözüyle böyle hissediyorum, bir şey var olağanüstü.
Taraftar faktörü var. Atmosfer faktörü var. Hakikaten değiştiriyor yani.
Bu değiştirmez olur mu? Şimdi sen de kabul edersin. Özellikle profesyonel sporcular için, evet, profesyonel sporcular için maç öncesi ritüelleri çok önemlidir.
Özellikle ligimize şimdi oradan geleceğiz. Nasıl yansıdığını görüyoruz ligimize.
Hani tabii ki her şey değildir. Hani maç öncesi ritüelinden kastım hani o kahvesini içer, oradan aynı soyunma odasında aynı yere belki ceketini asar. Alışkanlıklarını devam ettirir, salona çıkar, işte müzik kulaklığını takar.
Ne bileyim, sekerek çıkar falan.
Atmosfere alışır, bir şey yapar. Yani hepsi evet, bunlar bir antrenman değildir. Gelişim için çok önemli değildir ama profesyonel sporun çok önemli bir bölümü atletik antrenman, taktiksel antrenman ve mental hazırlık. Bu mental hazırlığın en önemli bölümlerinden biri benim hissettiğim böyle sporcu arkadaşlarımdan da. Şimdi o zaten o kadar olağanüstü ki yani karşı takımda en basitinden şimdi Napoli, Cenova'da on dört kişi çıkmış. Napoli'de Elif Elmas da çıktı Serie A'da. Bir, bir daha çıkacak mı?
Evet biliyorum. Covid çıktı.
Yani biz rakipte var mıdır?
on üç çıkamıyorsun değil mi? E, minimum on dört çıkmak zorunda.
Evet.
Evet.
E, şimdi bunlar tabii kafa dağıtan şeyler. Bu kafa dağıldığı zaman da anlık o da pozitif.
E, Sadio Mane mesela.
Ya, tabii ki.
Belki herkesin kafası karıştı olabilir.
Yani tamam genelde, genelde bunu vurgulamak lazım. Genelde birçok insan ayakta atlatıyor, semptom göstermiyor. Kaybettiğimiz binlerce hastamız var. Binlerce insan var dünya çapında. E, ama bu demek değildir ki e, milyon oldu.
Milyon oldu ya.
Genel itibariyle çok fazla etkilememesine rağmen bu demek değildir ki beni de etkilemeyecek. Belki de ciğerinizde ya da başka bir yerinizde sürekli araştırmalar devam ediyor.
Hayır, sizin yüzünüzden başka biri
Evet, enfekte olacak ve çok ağır hastalanacak belki.
olacak.
Dolayısıyla gerçekten de hayat söz konusu olunca bu tür konsantrasyonun yüzde yüz olması gereken meslek dallarında dalgalanmalar oluyor.
Yüzde yüz kadın. Çok güzel özetledin. Yani dokuz ay değil mi? dokuz ay, onuncu aydayız.
Yani Mart'ta başladık işte. Geldiğimizde Ekim ayına geldik.
Ama yani ilk duyduğumuzda Ocak'tı.
üç yedi oldu. Evet.
Yani Çin'de çıktığında.
Tabii tabii ben haber toplantısına da girdiğimde işte
O zaman herkes tabii bizde yok vaka falan diyorduk. Ben o zaman söylüyordum, öyle dememek lazım.
işte sınırları kapatalım vesaire. Wuhan'da bir virüs diye çıktı. Sonunda geldiğimiz nokta net bir kabus, yani şey distopya filmi yaşıyoruz.
Onun için şaşırmamak. Ütopya.
Distopya kötüsü.
Biliyorum, distopyanın devamı Ütopya var bir de.
Ha, öyle mi?
Evet. Where's Jessica Hyde?
Ha, ben sadece kavram olarak distopya dedim.
<laughs> Ha, yok yok hayır.
Film adı söylememiştim.
Yok yok. Dizi zaten Ütopya. Bir İngiliz dizisi.
Ha. Şimdi ee, Süper Lig'e geçelim. Bu
Çünkü çok özür dilerim. Ütopya'da e, Daha şey çıkmadan iki sene önceki bir şey bu. Veya üç sene olmuştu. Ee, bu evet, konu bu yani.
Salgın.
Bunu önceden gören bir dizi.
Ha ben. Aa doğru doğru.
Ben ondan bahsediyorsun.
Biz de seyrettik. Biz de seyrettik. Doğru.
Ütopya. altı bölüm müydü?
Evet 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 seyrettik.
sekiz bölüm. Bir İngiliz yapımı.
Doğru. Aynen seyrettik biz de. Ütopya seyrettik.
Yani aynen bu durumdan bahsediyor. Hani şey tabii bir kom, e, komplo teorisi var işin içinde.
Evet.
E, insan yapımı değil mi hala tartışılıyor ya.
Hatta yine şey yine o da uzak doğudan o şey kanatlı bir tavuktan mıydı orada?
Tabii tabii.
Dizidekini söylüyorum.
Evet, o da yarasa.
Şimdi hatırlıyorum.
Kanatlı.
Yarasa, yarasa.
Yarasa işte birebir yani.
Evet ve de başlangıcı neyse şey vermiyor.
Tabii.
Sadece bir yarasa domuzu ısırır.
Evet, spoiler verme.
Evet. Çok neyse tamam.
Yani bunu yıllar öncesinden gören bir dizi senaryosu insanda kuşkusuz o şeyi uyandırıyor.
Spoiler verme.
Şüpheyi ve merakı uyandırıyor. Yani sen söyleyince aklıma geldi.
Evet. Şimdi Murat Kosova.
Evet, Premier Lig'i geçelim.
Geçelim. Süper Lig'e gelelim.
Tamam.
Galatasaray kaybetti. Beşiktaş kaybetti.
Aa, bir dakika gelmeden çok özür diliyorum. Ben sana bir iki soru soracağım. Ee, harika bir yapıma başladın.
Ah teşekkürler sağ ol.
Ee, bir spor sever olarak e, mutluluk duyuyorum. İlk e, konuğunda Volkan Demirel'di ve yani e, spor figürlerini seversin, nefret edersin, fikrin olmaz ama e, farklı bir bakış açısı getirdin ve aslında bu figürlerin e, insan önünde olan bu sosyal e, kişiliklerin aslında bir insan olabileceğine dair bir yaklaşım oldu. Yani onun karakterine dair onu daha iyi tanımak, aslında o yaşananların arkasında onun nasıl duygular içerisinde olduğu, hatta günah çıkarmaya <laughs> kadar giden çok güzel bir yapım oldu. Çok teşekkür ediyorum hem e, spor severler adına hem kendim adına.
Ben teşekkür ederim sağ ol.
Ve e, şimdi ikinci bölümü de merakla bekliyor herkes. Ben kim olduğunu biliyorum, paylaşacağım mı bilmiyorum.
Ben, ben söylemeyelim. Söylemeyelim, söylemeyelim.
O da en az ilki kadar bence ses getirecek ve güzel olacak yani.
Getirecek. Ben de öyle tahmin ediyorum. Kırılma anı e, pazarları on dört on civarında giriyor. E, ve ilk konumuz Volkan Demirel'di, Fenerbahçe'nin kaptanı, şimdiki antrenörü. E, YouTube linkinden programın tekrarını izleyebilirsiniz. Teşekkür ederim Kosova. Bu arada e, senden böyle bir şey duymak benim için büyük bir onur, gurur.
Yo abi. Aa, teşekkür ederim. Yani
Şimdi buradan <laughs> ben de ağlamadan hemen dönelim, futbola geçelim. Ee, şöyle yani puan kayıpları, Beşiktaş'ın puan kaybının nedeni ayrı, Galatasaray'ınki ayrı, Trabzonspor'unki ayrı.
ne alakası?
Genel bir değerlendirme yapacak olursan Fenerbahçe kazandı ama o da çok fazla tatmin etmedi futbol olarak. Neler söylemek istersin dördüncü haftanın ardından?
Ben Beşiktaş'ı ikisinden ayırıyorum. Fenerbahçe de puan kaybedebilirdi bu arada.
E, tabii bir penaltı kadar yakındı.
Yani direkten döndü. Aynen. E, hatta şimdi yine Tolga'yla e, Aynı konuyu konuştuk girerken bizim yapımcı arkadaşımızla. O da iyi Beşiktaşlı. Trabzonspor galibiyetinden sonra beni bazı arkadaşlar eleştirmişti. Hatta geçen hafta da söyledim şey, felaket tellalı demişti bana bir tanesi. Ee, ben piyango çıktı Beşiktaş'a demiştim Trabzon maçında. Hem Trabzon'un en kötü haliyle yakalaması hem oyunun gelişimi açısından, yani hiç güçlü bir oyun, hiçbir şey görmedim Beşiktaş'ta. Ama yani e, dün o gün e, televizyonlarda Beşiktaş düzen şey e, güzellemeleri yapanların Trabzon maçını da katarak zaten diye sözlere başlaması beni biraz şaşırttı doğrusu. Ve e, bana o eleştirileri yapanlara da bugün bu e, söylemi yapma hakkına e, kendimi nail görüyorum yani. E, altı maç var, tek kazanılan bir maç var. Kaybedilen milyonlarca euro var. Yani oranın kapısını e, son sekiz hafta açan bir formül. Gerçi o takımın bu takımdan ayrı bir takım olduğunu idrak etmek lazım bir kere. Çok önemli parçaları gitti.
Nasıl? Kaleden başlarsak zaten Sergen Hoca da söylüyor.
Tabii.
Kalecimiz de yani Karius'u beğenirsin beğenmezsin. Kaleci değişti. Sağ bek değişti, sol bek değişti, forvet, stoper.
Stoper'de bir iyi olmasa da Ruiz yine bir kalitesi olan bir oyuncuydu.
Evet yani üst düzeyde.
Elneny gitti. Burak gitti. Yani biraz farklı değerlendirmek lazım. Ama sonuç itibariyle bu manevrayı yaparken e, ufuktaki o grup maçlarını, hadi şampiyonlar ki bence Şampiyonlar Ligi yolu daha kolay gidilebilirdi. En son PAOK'la Krasnodar oynadı. Krasnodar gitti. Yani e, burada Milan olduğu için söylüyorum. Ki penaltılarla e, Beşiktaş'ın elendiği Rio Ave penaltılarla, hatta penaltılarla değil, e, Hakan'ın yüz yirminci dakikada yarattığı bir penaltıyla gitti.
Rio Ave. yüz yirmide.
Yani defalarca da eleme şansını kaçırdılar. Yani o fırsatlar kaçtı. Bunlar çok, yani bu kadar sıkıntı çekerken konsantre olacağın, günlerce çalışacağın, disipline olacağın, takımı yaratırken bunun üstüne yapacağın meselelerdir. Yani Beşiktaş, yani kimse kusura bakmasın, ben şu e, iki, dört, altı maç oldu değil mi? altı maçtır izlediğim Beşiktaş hiç dersine çalışmamış. Ben çalışmıyorlar demiyorum. Yani hiçbir birliktelik yok, hiçbir...
Teknik anlamda mı diyorsun yoksa transfer anlamda? Ya bu kadrodan daha iyisi çıkabilir mi?
Her anlamda diyorum, her anlamda oradan oraya.
Kosova yani şimdi sol bek transferine bakıyorsun N'Sakala. Diğer stoperine bakıyorsun Wellington. Diğer alternatife bakıyorsun Bruno Montero. Yani üst seviyede test edilmişliği yok neredeyse.
yirmi bir yaşında.
yirmi bir yaşında B takımında oynuyor. Yani bu kadrodan, bu güç kaybetmiş kadrodan ve aslında şöyle de mental erozyon da var Beşiktaş'ta.
E tamam, ben, ben zaten oraya geliyorum.
Yani
Yani bu ama şimdi bir önceki feda sezonunu hatırlıyor musun? Bu feda gibi olmadı.
tabii ki hatırlamaz olur muyum?
Şimdi orada formül neydi? Ee, zaten hep deplasmanda oynuyordu. Stat meselesi vardı.
Evet.
Hatırla, hangi o sezon mu sonraki sezon mu hatırlamıyorum ama aç, Kariyerleri belli bir noktada ama bir sıçrama yapmak isteyen, e, formaya sahiplenebilecek psikoloji, mentalitede e, oyuncular seçilmiş. E, başlarına beğenirsin beğenmezsin disiplinli bir e, gençlerden ha Oğuzhan'ı mesela bir anda parlattı
Çok deneyimli, disiplinli, gençlerden verim almayı bilen, parlatan. Olcay'ı, Veli Kavlak'ı
gibi, yani böyle bir formülden gidildi. Şimdi öyle bir formülde değil ki. Öyle bir formül mü uygulandı?
değil.
Darmadağın bir takım var.
Dağınık.
Yani e, nereye, hani derler ya, neresinden tutsan elinde kalıyor şu an.
Ya onun mühendisliğini, hani kadro mühendisliği deniyor da Samet Hoca'nın da kuşkusuz büyük payı vardır. Önder Özen hani kendisi de o dönem bize anlattığı için işte o hatta basın toplantısında anlatmıştı.
Tabii beraber çok. Tabii.
yirmi dört kişilik kadro, sekizi A klas yani direkt on birde oynayacak.
Sadece bize anlatma.
sekizi genç ve ileriye dönük potansiyel, işte sekizi de başka bir şey.
Evet. Sence böyle bir şey işlendi mi sen?
Böyle bir mühendislik yapılmadı. Yani bunun üzerine ya biz bunu aldık.
Ya bir gün kalmış hala hoca kim gelecek?
Yani cüzdan açılıyor, pazara çıkılıyor.
Dün gece diyor ki Sergen Yalçın ne olacağını bilmiyorum diyor.
Ne kadar param var, bunu alabilir miyim?
Mesela Sergen çok Sergen Yalçın'la da beraber çalıştık Önder Hoca gibi.
Evet, evet, evet.
Yani çok dürüst, hatta söyleyemedi. Söylemek istediklerini söyleyemediğini de söyledi. Diyor ki yarın soruyorlar, yarın ne olur?
Ya teknik.
Bilmiyorum diyor. Bu kabul edilebilir bir şey mi? Yani hem Sergen Yalçın için hem kulüp yapısı için. Bir gün kalmış, yarın ne olacak? Bir, hani kimler ne gelir de gelebilir de gelmeyebilir de.
Evet. Transfer yapan arkadaşlara sorun diyor onu.
Haberim yok. Bilmiyorum, onlara sor. Olmaz ama böyle olur mu?
Balotelli'yi televizyondan duydum. Ondan sonra beni aradılar. Sonra ben veto et.
Ben Balotelli konusunda hak veriyorum.
Ben doğru bir, evet yani çok doğru bir gerekçeyle zaten veto etmiş.
Eğer hayır dediyse de arkasındayım yani. Doğru bir tespit yani. Ya şu takıma olacak en son şey bana sorarsan bir de Bal- Balotelli'yi atmak.
Ya ben diyor bir karın ağrısına daha gerek yok. Yani Balotelli'nin adı herkese parlak geliyor ama Balotelli çok problemli.
Aynen. Çok doğru söylemiş.
Ya işte en son sosyal medyada bir viral vardı. Yani videosu yayılmış. Tenis topuyla topuk vuruyor falan. Tamam, tekniğine diyecek bir şey yok. Orada dikkat çeken şey tenis topunu saydırıp topuyla vurması değil. Önünde böyle bir göbek. Yani hızla Adriano olma yolunda ilerleyen bir isimden bahsediyoruz. İstanbul'a gelecek yeni bir ortam, zaten şöyle zor hayat şartlarından geçmiş. Gittiği hiçbir yerde mutlu olamamış. Yani Inter'de oynarken Milan Store'da gözükmüş. Manchester City'de oynarken Mancini ile gırtlak gırtlağa girmiş. Hazırlık maçında topukla bilmem ne yapmaya çalışmış.
Milli takımdayken dart atmış genç oyuncuyu.
Alt, alt yapı oyuncularına yani küvetine ateşe vermiş falan gibi. Yani tabii ki insanlar olgunlaşır yaş aldıkça ama Balotelli İstanbul'a gelecek. Etrafında insanlar bu riske ve bu adam da yani bir milyon euroya gelmeyecek maaşı. Çünkü aslında şu anda oynadığından daha büyük bir isme sahip.
Oynadığından daha büyük bir isme sahip olduğu için Balotelli özellikle sosyal medya yansıması olarak şeyi de kaşeyi de oradan açıyor. Yani oynadığı üç yüz elli bin euroluk oynuyor, bir milyon üç yüz elli bin euro istiyor.
Ha şu haksızlığı, yani şimdi Balotelli konusu zaten farklı bir case yani o.
Yani sonuna kadar haklı Sergen Yalçın Balotelli istememekte.
Hı. Ama şu var yani şimdi tabii ki şu haksızlığı da yapmak istemiyorum. Yani koşullar çok farklı. iki bin yirmi yılı her şeyi farklı kılıyor. Hiçbir şey kolay değil. Ama bir plan, program bu kadar ay, hafta, Mart ayından bahsediyor Sergen Yalçın. Gelip gelip bugün ne, ne günlerden?
İşte bir hafta önce Balotelli geldi.
beş Ekim pazartesiye mi kaldık yani?
Sağ bek, evet.
Son kaç saat kaldı şurada? Bir saat, iki saat.
Ya tabii bunun kalmasının nedeni birkaç, sebebinin birkaç e, noktayla açıklayabiliriz. En önemlisi şu. Şimdi transfer sezonu akşam pazarı. Yani Beşiktaş'ta bekliyor hangi futbolcu hangi kulüp tarafından elden çıkartılacak ki kulüp değiştirmesi gerekecek.
Tamam işte o yüzden özel.
Ona göre değeri düşsün.
Ama mesela o feda sezonu tabii ki aynı koşullar değil ama bir tane ya vardır tabii tek tük de hiç bu kadar, birincisi takımın bu kadar başarısız bir süreci olmadı. İkincisi taraftar hep arkasında durdu formülü.
Evet.
Yani hep destek verdi hem de o takımın arkasında durdu.
Çünkü çok net açıklandı.
O takım da gururlandırdı. Belki şampiyon olmadı ama gururlandırdı ve sonrasında belki Şenol Hoca'nın üstüne koyduklarıyla belki şu anda onun sıkıntısını çekiyor Beşiktaş ama e, farklı bir noktaya geldi.
E Şenol Hoca'ya da o imkanı verdiler. O da kullandı. Yani şimdi Gary Medel, şimdi
Tabii. O da karışmıyordu ki zaten. Ben onun bu konuda en son demecini hatırlıyorum.
evet.
Bir sezon başıydı. Yine sordular. Hani kimi istiyorsun kim? Ben dedi ücretleri ödensin şu andakilerin dedi. Başka hiçbir şey istemiyorum. Ya onun yaklaşımı odur zaten her zaman. Evet. Eminim Sergen Yalçın da öyle düşünüyordur. Ama yani şu anda Sergen Yalçın'ın da psikolojisinin kötü olduğunu gördük. E, takım e, zaten e, yönetim bir enkazı devraldığından bahsediyor ki haklıdır da, anlatabiliyor muyum? Ama yine de doğru bir şeyler yapıldığına dair bir ipucu görmüyorum ben.
Orada da şöyle bir parantez açmak lazım. Beşiktaşları bu projeye ya da Sayın Çebi'nin projesini inandırması lazım.
İnandırması.
İnandırmaya da şöyle başlayacak. Sayın Çebi göreve nasıl geldi ya da Fikret Orman Sayın Başkan nasıl bıraktı? Tribünlerden gelen paralar nerede tezahüratlarıyla. Yani bu konuyla ilgili Beşiktaş'ın bu duruma düşmesiyle ilgili Sayın Çebi ödenen maaşlar dışında bir açıklama yapmıyor.
Bir de şöyle bir sıkıntı da var.
Yani, yani hesap sorulacak sloganıyla değil mi diyorsun?
Yok, bence ondan yani hayır hayır.
Benim birkaç kongre üyesi arkadaşım var da.
Şöyle Sayın Başkan, hayır Sayın Başkan'ın veremeyeceği bir hesap olduğunu düşünmüyorum şu anda. Kendisiyle tanışma şerefine de nail olduk buraya geldiğinde. Ee, öyle bir kuşkum yok yani her attığı adımın e, şeyi mevcut. Benim demek istediğim şimdi Bundan bir, bir buçuk ay mı oldu harcama limitlerinin açıklandığı gün? Hatırlıyor musun?
Aşağı yukarı Ağustos'ta bir buçuk ay kadar oldu.
Ondan sonra işte Bankalar Birliği e, anlaşmayı farklı bir boyuta taşıdı, takımlara nefes aldıracak, e, en azından ufkunu açacak bir noktaya getirdi. Değil mi? Hepsine yaptı bunu.
Evet.
İşte beşten on ikiye, yani sadece Beşiktaş'ına, Fenerbahçe'sine değil, anlaşmayı yapan herkese aynı koşulları, aynı e, faizleri, oranları, neyse ben çok fazla anlamam paradan, yapıldı. Hatırlarsan o limitler açıklandığında feryat eden bir takım vardı.
Fener.
Fenerbahçe. Şimdi hem teknik adamlar, bunu hem Fatih Terim hem Sergen Yalçın için söylüyorum, hem de taraftar ve camialar diyor ki ya Fenerbahçe bu açıklanan limitlerde bu kadar geride ve bu kadar sıkıntıdayken satıyor, alıyor, yepyeni bir şey. Yani şimdi ortalama bir futbol severin hiç itiraz etmeyeceği on altı tane transfer var. Anladın? Bu niye alındı demezsin yani. Anlatabiliyor muyum? Ya böyle bir mühendislik yapılıyor ki şu anda e, tabii ki Vedat başta olmak üzere artısı da var. Yani o şey bonservis ki ha evet.
Ya bonservis aldı, bonservis ödemediği için.
Yani onu da işte belki ücretlere, belki geri ödemeye bir yere harcayacak.
Evet.
Bir örnek oldu yani, bir örnek var ve bence sadece Fenerbahçe'nin özelinde söylemiyorum bunu. İşte bunca yıldır her sezon başı biz oyunda transfer sezonu yaşıyoruz. Her, her yaz transfer, bu, bu sene hepsinden farklı kabul ediyorum. Ama ben otuz yıldır böyle bir operasyon görmedim.
Şöyleymiş, bak Gürkan Ak bir bilgi verdi. doksan üç doksan dört sezonu rahmetli Başkan Güven Sazak döneminde. Sen de sen muhabirsindir.
Bak yirmi yıl olmuş. Evet.
yirmi altı sene. Daha da kötü bir <laughs> haberim var sana. <laughs> Muhabirsindir muhtemelen. O antrenmanları da takip etmişsindir.
Tabii canım.
Hatırlarsın, ben de bir lise öğrencisi olarak
Ben Güven Sazak'la ilk başkan olduğumda röportaj yapmıştım.
ya Dereağzı tesislerinde Fenerbahçeli futbolcular sezonu açtı.
Yapamamıştım da yapmaya gitmiştim. Evet, Dereağzı'nda.
Hep de aynı espri yaparım. Valilikten yürü izin aldılar ya futbolcular birlikte yürümek için. O kadar kalabalıktı yani. Gösteri ve şey yürüyüş kanuna muhalefetten.
Tabii kırk, otuz üç transfer falan.
Acaba kırk küsür futbolcuyla sezonu işte Sarıyer'den Erbil, o taraftan bilmem ne gibi böyle değişik bir proje geliştirmişti.
Tabii hatırlıyorum. O ama peak tabii.
Genç vardı.
Ama hep öyle vardı yani. Bir otuz kişi gelirdi, on beşini görürdü.
O şimdi Fenerbahçe'nin İstanbul'da beklettiği üç transferi daha var. Potansiyel Ademi, Perotti, Pelkas. Üçü de İstanbul'da. Bunlardan olmama ihtimali olan Perotti'nin sözleşme konusunda bir pürüz varmış. Diğer ikisini de alırsa on yedi transfer gerçekleştirmiş olacak Fenerbahçe ki
Ki bir şey diyeceğim, yabancı sayısı da onlarla beraber on dört oluyor.
evet.
Şu anda on iki kadroda bildiğim kadarıyla. Yani onlarla on üç, on dört, yani üç taneden birini alırsa yine bir tane yanlış olabilir. Mesela Beşiktaş'ın şu anda yabancı sayısı on yedi. Şeyi saymıyorum. Ee, Leicester'dan gelen şu eski Lyon'da oynayan neydi?
Ghezzal.
Onu saymıyorum. Onunla on sekiz oluyor galiba.
Anlatabiliyor muyum? Bak şimdi ortada bir örnek olduğu için biraz da sıkıntı büyüdü. Hani burada böyle bir şey yapılabiliyor demek ki diyor.
Evet.
Hani bu sıkıntı senden daha sıkıntıda gözüken rakamlara bakıyorsun.
Evet.
Biri üç yüz yazıyor, biri yüz yazıyor. yüz yazan on yedi tane nokta atış yapıyor. Çok önemli, satabiliyor. Sen ne gönderebiliyorsun, ne satabiliyorsun, ne alabiliyorsun, ne aldığından ayır yapabiliyorsun.
Ya Beşiktaş özelinde konuşuyoruz ama Fenerbahçe konusunda da nokta atış dedi.
E o zaman sıkıntı büyüyor.
Şimdi nokta atış okey. Fenerbahçe'de aynı noktaya çok ateş etmedim ya. Oradaki nokta büyüdükçe yani
Ya hayır, ben ora, ora, orası şimdi örnek var diyorum.
değil. Anladım, anladım, anladım.
Yapabilen var. Daha sıkıntılı bir dönemde yapabilen varken olamaması kafalarda soru işareti oluşturuyor. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Tabii ki kulübün bulunduğu o mali kriterler, mali durumu hiçbir kulübün net olarak bilemiyoruz. Yani sıkıntıları, ödemeleri, başkanların çoğu takım, takımlarına nefes aldırmak için cebinden bir sürü şey yap, yapabildiği limitte işte sponsorluklar, kendi e, şeyinden e, feragat ederek yaptığı alacak falan filan.
Alacaklarından, yani muhasebeleştirirken alacak borç şeyini.
Heh, aynen ama sonuçta gelinen noktada o örneği görüp, yani şimdi Galatasaraylılar belki Beşiktaş'tan farklı bir durumda. Ama Galatasaray'da da transferin hele yakın geçmişe baktığımızda Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi geliriyle beraber e, getirdiği, gönderdiği isimlere baktığımız zaman orada da bir sıkıntı oldu benzer bir şekilde.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani bir tek Etebo, işte e, bonservisi Arda'yı falan saymıyorum. Etebo'yla Emre.
Yani Oğulcan, Emre, tabii Oğulcan değil.
Yani bana sor, Olcan'ı saymıyorum bence.
Ben
O şimdi hani aldın direkt ilk on bire koy diyebileceğin iki transfer yapmış. Ki daha fazlasına ihtiyacı var. Orada mesela hoca çok net söyledi. Glasgow'da satmakta çok başarısızsız dedi. Yani şimdi ne hayal ediyordu büyük bir ihtimalle? Bu Belhanda'dan, bu Feghouli'den, artık işte Diagne'den, Babel'den, bunlardan kurtulacağız. Daha kafamdaki sisteme uygun, daha e, arzusunu kaybetmemiş oyuncularla yani bir takımı renklendireceğim.
evet.
Şimdi iki şampiyonluk sonrası hayal kırıklığı bir sezon geldi. Yani öyle veya böyle sakatlıklar, şanssızlıklar bir tarafa. Ya bence mesela maçı bırakıp gitmesi de şimdi çok konuşuluyor ya bugün. Biraz da hoca onu görüyor. Glasgow'da da görüyor. Kariyerinde ilk defa eleme maçı kaybetti. Şimdi Glasgow Rangers'a bakıyorsun. Bir sağ beki hatırlıyorum. Bir Liverpool'dan giden Kent'i hatırlıyorum.
Ya zaten ta, Tavernier zaten sembolü.
Oynamayan kırk yaşındaki Defoe'yu hatırlıyorum. Bir de bizim eski kaleci yine topu şöyle ah falan diye seyreden McGregor'u hatırlıyorum.
Evet. McGregor. McGregor.
Bu takımı eleyemediği zaman hoca, anlatabiliyor muyum? O da bir tepki oluştu. Mesela dün bırakıp gitti gitmedi. Bence çok orada her her şeye bir tepki var. Hakeme de var, oyuncularına da var, yönetimine de var. Ama yani zaten yapabileceğini yaptı. Beş değişikliği yapmış o anda.
E Donk'u bile oraya göndermiş. Daha başka ne yapabilirsin ki gol atmak için? Artık o olay saha içindekilere kaldı. Anlatabiliyor muyum? Yani çok eleştirmiyorum. Çok doğru bulduğumu söylemeyeceğim ama olabilir bu. Yani birçok büyük teknik adamın da benzer, hani o bu dakikadan sonra bir şey olma.
Evet.
Mesela Mourinho çok yapar onu. Yani o biraz bakar böyle bir dakika kalmış. Kameranın kendisini gösterdiğini gördüğü anda böyle koridora gider falan.
Hmm. Döner gider, evet.
O, şu, o şovu yapar o da. Ee, ona çok takılmıyorum ama büyük bir sıkıntı oldu ki bu aşikar. Bir de yani çok doğru şeyler söylüyorlar. Bilmiyorum yine yazmışlar mı? Yani yedi milyon euroluk Rio Ave'yi eleyememek bu koşullara bağlı olmamalı Beşiktaş için. Anlatabiliyor muyum? Ne olursa olsun sen bir güçlü oyun ortaya bu kadroyla koyabilmelisin. Burada da Sergen Yalçın'a bu eleştiriyi getiriyorum. Mesela dün mesaj veriyor çok net. Hakikaten hissetmeyen, kabullenmeyen, sorumluluk almayan oyunculara oturun bakalım dedi.
Evet.
Ama onlar o mesajı alıyor mu? O dersi alıyor mu? Veya bu altı haftadır aldılar mı? Zaman zaman yine yaptı bunları. Ljajic iki senedir aldı mı?
Almadı.
Anlatayım mesela. Örnek olarak ben çok inandığım bir oyuncuydu. Büyük hayal kırıklığı Beşiktaş için. Ee, yani demek istediğim buradan zararlı çıkan Beşiktaş ve üzülen Beşiktaş taraftarı oluyor. Hani sen o mesajı veriyorsun arkadaşlara da sonuç alabiliyor muyuz? Şimdi üç haftalık ara çok çok büyük fırsat.
Evet.
Çok büyük fırsat yani. Bazı e, şeyleri oturtmak adına bir şeyleri değiştirmesi lazım. Mesela hoca radikal oyun sistemiyle ilgili işte N'Sakala'yı belki hani hızlı bir e, savunma adamı oluşturmak için hani belki sol bekten stopere veya üçlü savunmaya. Yani Sergen Yalçın'dan böyle e, bekliyor.
Bir silkelemesi gerekiyor. Yani mesela Antonio Conte Chelsea şampiyon yaptığında iki sıfır yenik girdikleri bir Arsenal maçının devre arasında üç sıfır yenik girdikleri maçın üç ikiye getirdiler ya da üç üç bitti ama yani devre arasında üçlüye döndü, ondan sonra koptu gitti şampiyon gibi bir şey.
Evet, aynen. üç üç bitmişti galiba değil mi? Öyle. üç üç bitti yani. Tabii üç dört üçe.
Tabii ki kadro kaliteleri arasında çok büyük fark var ama bu e, şeyle e, pansumanla şey olmayacak gibi.
Ya Gençler Birliği bence yirmi bir takım arasında kaça girer bütçe olarak veya harcama olarak veya e, mütevazı kadro yapısı olarak yani.
Yani mütevazı takımlardan birisi.
Ya dün daha sakin, daha akıllı. Ya ben e, son beş altı dakikadaki karambol dışında e, kenarda e, Mert Nobre'nin bir endişe yaşadığını sanmıyorum. O bir tek işte bir tane ilk yarının sonunda şeyin pozisyonu var. E, Töre'nin. O da sağ ayağıyla yürümek için kullandığı sağ ayağıyla gol vuruşu yaptı. Olmadı.
Toparlamamız lazım. Başka bir canlı yayına gideceğiz çünkü.
Evet, okey. Hı hı.
Futbol Net'ten bugünlük bu kadar. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.